Obezite cerrahisi nedir? Kimlere yapılır?
Obezite cerrahisi, obezite tedavisinde kullandığımız bir yöntem. Birkaç farklı teknik olsa da tüm dünyada en çok tercih edilen yöntem tüp mide ameliyatı, sleeve gastrektomi. Bu yöntemde midenin yaklaşık olarak 3'te 2'lik kısmı çıkarılır. Açlık tokluk merkezde çıkarılan alana dahil edilir. Hastalar daha tok hisseder. Mide hacmi küçüldüğü için çok az gıdayla doyabilirler. Bu yöntemle fazla kilonun %80'i bir yıl içerisinde verilir. Kilo vermenin etkisiyle hastalarda yandaş hastalıklarda, yani şeker, tansiyon gibi, eklem problemleri gibi şikayetlerin düzelmesini de hedefliyoruz. Hastaların ameliyat sonrasındaki döneminde bir süre sıvı gıda almaları, daha sonra yumuşak katılara geçmeleri, sonrasında katı beslenmeye geçmeleri mümkündür. Hastaların bu süreç boyunca diyetisyen takibi oldukça önemlidir. Verilen kilonun kalıcı hale gelmesi sağlıklı beslenmeyi alışkanlık haline getirmekle mümkündür. Bu sebeple ameliyat yapıp sadece hastanın kilo vermesini beklemek değil, sonucun kalıcı hale gelmesini sağlamak oldukça önemlidir. Kimlere yapılır peki? Vücut kitle indeksi hesapladığımızda kilo ve boy ile ilgili bir hesaplamadır bu. 35 ve üzerinde vücut kitle indeksine sahip kişilerde obezite cerrahisi yapabiliyoruz. Bu konuyla ilgili detaylı bilgileri hekiminizden isteyebilirsiniz.